Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Sanayi sektörü analizimize Borusan Mannesmann Boru Sanayi ile devam edelim. Teknik banda Borusan Mannesmann tarafında ise tek takip ettiğimiz konu eski yatay kanalı şirketin geri giriş yapmasıdır. Bu ne anlama geliyor? Bakın şurada bir kanal bölgemiz var. Görüyor musunuz? Bak. Şu bölge aralığı. Biz istiyoruz ki Borusan hep bu noktaların üstünde fiyatlayıp kalmaya devam edebilsin. Bu fiyatlama bak bir performans getirdi. Hareketler geldi. İki geri çekildi, tekrar döndü, gördüğünüz üzere toparladı. üç geldi bak tepti. dört beş geldi, tutunmaya çalıştı. Patlatıp tekrar içine girdi bak yeni yukarı performans. Geri çekildi, buradan döndü. Yani Borusan Mannesmann buradaki birinci kademe diye ifade ettiğimiz bölgede sürekli bir tutunma çabasında. Şirket bin kırk beş T L seviyesindeydi ve bu seviyeden ciddi çöktü. İşte buralara kadar geri çekildi. Şimdi biz de bu birinci kademeyi izlemeye devam ediyoruz. dört yüz dört yüz elli bölge aralığı güncel burası. Burası birinci kademe. Asla aşağıya kırılmasın diye ifade ettiğimiz yer burası. Burası patlamadığı müddetçe öyle gidip de tekrar aşağıda işte üç yüz kırk dokuzmuş ya da şirkette üç yüz sekizmiş ya da aşağıdaki ikinci kademenin bulunduğu iki yüz altmış iki yüz on beş bölge aralığıymış. Bunlar gelmeyecektir. Burası hala Borusan Mannesmann'ın tepki, telafi, toparlanma, yukarı yönlü mücadeleye dönme eğilimi için gereken hala ilk fırsat uzun vade noktasıdır. Zaten şirket zirvesinden baktığınız zaman yaklaşık yüzde altmış beş kadar bir değer kaybı yaşadı. Şimdi burada telafiye, dip yapmaya başlar mı başlamaz mı konusunu tartışmaya devam ediyoruz. Ama bir kez daha söylüyorum ki burası hala bu şirketin en önemli birinci kademeli bölgesidir. Şu andaki mevcut görüntüsü de bu birinci kademenin toparlanmaya yönelik. Asla dört yüz elli dediğim gibi üstü fiyatlayıp dört yüzlerin asla altına inmemeli. Bu olduğu müddetçe telafi etmeye devam edecektir. Mücadele sürecektir. Şirketin yapacağı ilk fiyatlama beş yüz beş yüz on sekiz. Onları aştıktan sonra da büyük bir ihtimal ile beş yüz altmış altı beş yüz doksan altı bölgesine gidip altı yüzleri kırmak olacaktır. altı yüzleri kırınca ise Borusan pozitife Tamamen dönüp önünü yönünü yukarı yönlü açacaktır bilginize. Ve birleşim mühendislik ile devam edelim. O da birinci kritik kademeye geldiğini sizlere anlatmıştım. Artık burası bakın şirket kırk beşten beri geri çekiliyor sevgili dostlar. Yani şu anda mevcut değer kaybı yüzde altmış dokuza ulaştı. Bu çok ciddi, ortalamanın çok ciddi bir düşüştür. Bu şirket iki bin yirmi üçün Eylül'ünden beri kırk beşli fiyatlardan beri geri çekilme eğiliminde farkındaysanız. Bu yüzden bize diyoruz ki artık bak bu son kademe artık. Buradaki bölgenin de eğer altına inecek olursa anlatacak geriye bir şey kalmıyor. Yani daha nereye inebilir bir şirket? kırk beş liraydın zaten, on beş lira kadar bak şirket, düzeltiyorum on üç elli lira kadar zaten şirket indi. Bundan sonra bize diyoruz ki on üç elli on beş elli aralığı son kademe. Asla buradaki kademenin altına şirket inmemeli diye değerlendirmeye devam ediyoruz. on üç elli on beş elli. Bu fiyatlamayı takip ediyoruz. Şirket bakın burada çünkü bu noktanın olası patlaması durumunda alt kanala girecek. E, o yüzden asla bu nokta ne yapmamalı? Patlamamalı yani. Bir düşüş olur, bir çıkış olur ama onun da bir yani abartılı fiyatlar sevgili dostlar bunlar. Abartılı artık. O yüzden burayı son olarak kabul ediyoruz. E, tabii ki de riski yüksek olan bir şirket şüphesiz. Ama baktığımız zaman buradan da teknik bandı konuşuyorsak eğer toparlamalar, telafiler, dip yapma çalışmaları buradan gelmesi gerektiğini artık düşünmekteyiz. Genel itibariyle biz iki bin sekizden beri bir şirketin yüzde yetmiş oranında genelde düştüğüne şahitlik ettik. Yani en kötüsü yüzde yetmiş. Birleşimde bunu yaptı. Daha ne anlatacağız artık? iki bin sekizden beri borsadaki ortalamaya bakarsak en kötülük ortalamasına, olan dışı ortalamaya yüzde yetmiş zirveden bir şirketin değer kaybı yaşama olasılığı. İşte o da yaşandı. Yani böyle bir görüntüden bahsetmeye çalışıyorum. Genel ortalama düşünün. Böyle bir şirket yani karşınızdaki. E düştü. Şimdi bundan sonra beklemeye devam artık. Bundan sonra tek konu bu kadar ciddi çöken şirketin, ortalamanın çok çok üstü düşüş yaşayan şirketin bundan sonra tek konusu bu. Burada artık dip yapıp inşa sürecini artık yavaş yavaş bu yaşanan çöküşü sindirmek, yavaş yavaş tepkilere dönmek olacaktır. Bilginize on üç elli on beş elli tekrar söylüyorum son kademedir. Asla patlamamalıdır. Patlamadığı müddetçe artık telafiler, tepkiler beklenilebilir. on yedi doksan tepki bir. on dokuz, on dokuz, on beş tepki iki. Rahatlaması şirketin önünün yönünün yukarı yönüne açılması için ise yirmi gereklidir. yirmiyi aşınca da kaybettiği momentumu geri sağlayacaktır diye düşünmekteyiz. Bilginize şirketin büyük düşen bandına doğru ondan sonra performansın önü açılacak. O da yirmi dört yirmi beşlere denk geliyor bilginize. Yani işi bu. Yavaş yavaş böyle tepkiler yaparak üstteki bölgeleri test etmek olacak birleşim mühendisliğin önümüzdeki dönemdeki olayları bilginize. Ve Europen Endüstri şirketimiz ile devam edelim. Teknik banada Europen tarafında ise Kesinlikle iki kademeden bahsediyoruz. O da gerçi aracı kurumlar ucuz olduğunu ve bu şirketin ettiği ederin yirmi iki olduğunu ifade ediyorlar. Yaklaşık ikiye katlan potansiyeli anlamı var demek bu da aslında. Biz teknik banda şundan bahsediyoruz. Aracı kurumlar her ne kadar şirketin hedefi yirmi ikidir dese de biz diyoruz ki iki tane fiyatı var. Europen şirketini bu iki fiyattan hangisinden alırsanız alın ki bence şu iki kademe takip edilmeli. Bir şekilde yatırımcılar para kazanır diye ifade ediyorum. O yüzden sizler yaklaşık olarak bir aydan bu yana Europen birinci kademesine gelmiştir. Kritik bölgededir ve buradan portföyünüze eklenebilir ya da elinizde varsa kademeli olarak üstünüze bir kez daha mal ekleyebilirsiniz diye ifade ediyoruz. Neden peki? Bak iki fiyat var. Birinci fiyatlamamız iki bin yirmi ikiden gelen sekiz dokuz aralığı. sekiz lira dokuz lira bölge aralığı. Tam net fiyat vermiyorum çünkü fiyatlar değişiklik gösterebiliyor piyasaya bağlı. Birinci kademe burası. İkinci e, ara nokta ise şurası. on elli, on bir elli. Bu kadar. Fiyatlar bundan ibaret. Yani gelin şimdi bunu biraz daha basite indirgeyelim. Bunlar ne anlama geliyor? Bakın burada şimdi şirketi alıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Düşüyor. Alttan alıyorsunuz, tekrar topluyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi yine para kazanıyorsunuz. Yani biz iki bin yirmi ikiden beri bu bölge kanal aralığından alan, toplayan her yatırımcının bir şekilde para kazandığına şahitlik ettik. Mesela bu burada iki ay sürdü. Şurada iki ayın sonunda buraya gittik. Burada ise yaklaşık beş ay sürdü. beş ay toplandı bu senet, düştü. Ondan sonra hızlıca pik yaptı, ikiye katladı, gitti yirmi üç lira oldu. Düştü, geri çekildi, etti derken bak yine aynı fiyatlara geldi. Yani bugün aynı zamanda diğer bir ifadeyle Europen şirketi iki bin yirmi iki yılındaki fiyatlarda sevgili dostlar. iki bin yirmi iki al-, alıyorsun, o zaman da on bir lira. iki bin yirmi dördün Kasım'ında alıyorsun yine on bir lira. Bu yüzden sizlere artık şuradayken anlattığım on bir lira caziptir. Bundan sonra isteyen alabilir, iste Europen'i toplayabilir diye ifade teknik banda anlatmaya başladım. Hala da görüşümü korumaya devam ediyorum. Bu fiyatlar aşağı yönlü kırılmadığı müddetçe altta sekiz dokuz birinci kademe, on elli on bir elli ara kademe. Bu iki ara kademeyi takip ediyoruz. Bu ara kademeden toplayan herkes bugüne kadar para kazandığına şahitlik bir şekilde ediyoruz. Şirketin gideceği fiyatları da yine eski kanal bandı. Her ne kadar aracı kurumlar bu şirketin ederi yirmi ikidir diyor olsalar da benim beklentim on üç elli, on dört elli hedef bir. Orası bir kanal. Bu kanalın üstüne attıktan sonra on altı elli, on altı seksen hedef iki, on sekiz elli, on sekiz doksan hedef üç, ondan sonra da yirmi yedi yüz yirmi bir, en son yirmi iki yirmi üç. Yani yirmi iki hedeftir diyorlar ama bence bundan önce bu tür hedefler var. Ama dediğim gibi evet yirmi iki yirmi üçler muhtemeldir. Bu şirketin de bu fiyatları hak etmediğini, iki yıl önceye geri geldiğini ve burasının kritik nokta olduğunu anlatmaya devam ediyorum bir aydan beri sizlere, bilginize. Buradan yavaş yavaş dönmeye başladı şimdilik. Durum bu şekilde.
Ve Hidropar ile devam edelim. Teknik manada ana yatay bölgesine gelen Hidropar iki bin yirmi iki yılından beri inceleyip baktığımızda iki kanaldan ibaret olduğunu söylüyoruz. İki kanaldan ilki burası, ikincisi ise görmüş olduğunuz buradaki kanal bandı. Bu iki kanal bandını birlikte takip ediyoruz. Şurası birinci, ikinci performans, birinci, ikinci gördüğünüz gibi performans, birinci performans, birinci kanal performans, birinci kanal performans. Şimdi bugün neredeyiz? Yine birinci kanaldayız. Bu yüzden Hidropar şirketinin teknik bandı hem trade odaklı olabilir hem de orta ve uzun vadeli fark etmeksizin. Bugüne kadar şunu söyleyebiliriz. Bu birinci ya da ikinci kanal aralığından, yani on dört elli, on beş elli bölge aralığı birinci kanal. Alttaki ikinci kanal bölgesine ise bakarsanız eğer bak şuraya denk geliyor. Bu da on bir seksen on iki seksen aralığı ise ikinci kanal. Biz şunu söyleyebilir miyiz? Bu şirket bu kanal bölgelerinden dönüyor. iki bin yirmi iki yılından beri hep aynı şey. Buradan geliyor şirket yukarıya ilerliyor. Şirket buradan dönüyor. Tekrar toplanıyor, yukarı gidiyor. Tekrar geri çekiliyor. Tekrar yukarıya gidiyor. Tekrar geri çekiliyor. Aynı şekilde. Bu yüzden tekrar niye aynı şey olmasın diyoruz biz de. Buradan toplanır. on dört elli, on beş elli birinci kademe, on bir seksen, on iki seksen ikinci kademe olmak üzere buradan toplanır o halde. Yine önümüzdeki dönemlerde üç farklı hedef beklenir. Doğru mudur? Bu üç farklı hedeften ilki düşen trend direnci, ikincisi yatay kanal bölgesi, üçüncüsü ise üstteki, üstten gelen boy çizgisi olabilir deriz. Yani şirket tekrar yirmi iki, yirmi iki beş yüzlere, onu aşarsa yirmi dört elli, yirmi beş elliye, onu aştıktan sonra otuz otuz ikiye gidebilir diye ifade edilebilir. Doğru mudur? Bu yüzden Hidropar tarafına teknik banda bu noktalara yine geldiğimiz için buraya hala kritik nokta olduğunu ve asla Hidropar'ın bu noktayı aşağıya kırmaması gerektiğini anlatıp değerlendirmeye devam etmekteyiz bilginize. Olay bu şekilde. Bu noktadan döndüğü müddetçe bak hep bir performans gösterdi bugüne kadar. Yine yeter ki bunlar patlamasın. Bu iki ana majör patlamadıkça da uzun vadede yine performans getirebilir Hidropar orta ve uzun vadede bilginize. Ve Kale Seramik ile devam edelim. Teknik manada Kale Seramik şirketimiz tarafında ise tek takip ettiğimiz ana konu yaşanan çöküş yönlü eğilimin durması. Bu çöküş yönlü eğilimin durması için ise şirketin yaşamış olduğu her tepki eğiliminden çıkması gerekiyor. Ne demektir bu? Bak bir deneme, geri çekilme. Görüyor musunuz? iki, üç, dört, beş geri çekilme. Tepki, deneme, gördüğünüz üzere mücadele, başarısız olma, geri çekilme. Tekrar deneme, geri çekilme. Tekrar deneme, geri çekilme. Tekrar sürekli olarak bir yukarı yönlü bir deneme görmekteyiz. Ve bu her yukarı yönlü deneme sonrasında hep bir geri çekilen farkındaysanız Kale Seramik'e şahitlik etmekteyiz. İşte bize diyoruz ki bu şirket bu oyun planından çıkmadığı müddetçe tahtanın üzerindeki bu art niyetli baskı kalkmadıkça şirket tarafında pozitif bir ifade kullanamayız. Bak hala ana bant bile devam ediyor. bir, iki, üç, dört olmak üzere iki yüz günlük ortalamanın desteklediği hatta bir yer burası elli lira. Hala bunlar bile devam ediyor. Bak bu bir.
İkincisi ara bant devam ediyor. otuz yedi kırk iki aralığı hala bunlar sürüyor. O yüzden otuz yedi yok, kırk iki yok, elli yok. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük, iki yüz günlük ortalamasının altında kalan, halka arz edildiğinden beri balonun havasına alınan, hala geri çekilen, sürekli çöküş yönlü eğilimde olan bir maalesef Kale Seramik görmekteyiz. altıncı parametrede şirketin baktığınız zaman şuradaki yatay bölgesidir. Bak görüyor musunuz? Bu fiyat ne peki? Bak bu fiyatta şirketin kırk ikinin üstü fiyatlara kırk beş üstü kalmasıdır. O da yok. otuz yedi yok, kırk iki yok, kırk beşteki yatay bölge yok, elli yok. Ne anlatalım sevgili dostlar? Hepsinin altında. Bu kırmızı puntayla gösterdiğim hiç olmazsa otuz yedi kırk iki aralığı, yani otuz yedi altına inmeyen, kırk iki üstünde kapatan bir Kale Seramik en az görmeliyiz ki hiç olmazsa çöküş durdu, değişim başlıyor diyebilelim. Daha sonra elli üstüne atar, performans gelir, merak etmeyin deriz. Ama bunlar olmadığı müddetçe baskıyı aşağı doğru sürdürebilirler. Bu da olası geri çekmelerde teknik manada bak söylüyorum otuz iki hedef bir. otuz ikinin kırılımıyla da halka arz fiyatları olan yirmi yedi yirmi sekiz aralığına kadar Kale Seramik gelmişken geri çekilip oraya bile isteyebilir bilginize. Ve Yiğit Akü ile devam edelim. Teknik banda Yiğit Akü tarafında ise trend destekleri malumunuz aşağı kırıldı ve trend destekleri aşağı kırıldığından beri şirket bir kez daha düşen banda girdi. Burada bir kısa vadede oluşturduğu ara destek vardı, gitti. Oluşturduğu bir düşen band var şu anda hala ki duruyor bu iki. Üçüncüsü yükselen bir trend desteği vardı, bu gitti. E, yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalaması vardı, bunlar aşağı kırıldı derken maalesef Yiğit Akü R S I düştü, elli referans aldı derken birçok teknik görüntüyü şu elli rakamı, hani o zaman da anlatmıştım sizlere, elli giderse bu şirketin işi biter diye anlatmıştım. Hala o zamandan beri görüşümü koruyorum. Gitti ve bitti. Trend desteği bitti. İkinci trend desteği gitti. Düşen trende girdi. R S I düşmeye devam ediyor. elli referansın altında. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortamın altında derken e bir de yatay bölgesi var. Onu da göz ardı edemeyiz. dokuzuncu kanal bölgesi bak şurası. Derken şirket bugün dokuz tane negatif parametrenin altında kalır hale geldi. Bugün bakıyorsunuz bir, hala bak bir, iki, üç, dört, beş diye ifade ettiğimiz bu bölgenin hala altında bu fiyat kırk liraya denk geliyor. Hala bu yok. Görmüş olduğunuz gibi otuz dokuz kırk bölgesinin hala altında. Yükselen trendi ta-, takip ediyorsunuz. Bak takip edin bir, iki, üç, dört, beş olmak üzere. Bunun hala altında. Düşen bandı takip ediyorsunuz. bir, iki, üç, dört bak beş hala altında. Yani özetle Yiğit Akü tarafında maalesef ciddi bir negatiflikle karşı karşıyayız. E, takip ediyoruz otuz dokuz kırk çöküşün durması için yok. Değişimin başlaması için kırk yedi kırk sekizi takip ediyoruz. E, o da yok. E, kırk yedi kırk sekiz yok. Pozitif dönsün. otuz dokuz kırk yok. Düşüş dursun, değişim başlasın. Negatif. Son olarak ise tahtada otuz iki kırkı takip ediyoruz. Eğer otuz iki kırkta patlar ise zaten dokuz tane parametresi negatif. Bu sefer otuz iki kırkta patlarsa onda on yapar. onuncu ve son parametrede kırılınca da düşüş yönlü eğilimler tekrar devam ederek negatif olan Yiğit daha da geri çekilebilir. Bu da bizlere tekrar baktığım, başladığımız otuz elliye, yirmi dokuz yirmiye, oradan yirmi yedi elli gibi böyle enteresan fiyatla doğru itebilir, çekebilir bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listesine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim, hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.